Sayfalarda Kaybolmak kanalına hoş geldiniz. Bilinçaltının Gücü dördüncü bölümle devam ediyoruz. Telkinin muazzam gücü. Şu ana kadar tartıştıklarımız sonucunda görebileceğiniz gibi bilinçli zihniniz kapıdaki gözcü görevini üstlenmiştir. En önemli işlevlerinden biri bilinçaltını yanlış izlenimlerinden korumaktır. Bunun bu denli önemli olmasının nedeni zihnin temel kurallarından biriyle ilgilidir. Bilinçaltınız telkinlere karşı çok duyarlıdır. Bildiğiniz gibi bilinçaltınız kıyaslamalar veya karşılaştırmalar yapmaz, mantık yürütmez ve kendisi için hiçbir şeyi mantık çerçevesi içinde planlamaz. Bu ikinci işlev bilinçli zihninize aittir. Bilinçaltınız sadece ona bilinçli zihniniz tarafından iletilen izlenimlere tepki verir. Farklı eylemler arasından bazılarını seçmez. Sadece ona verileni alır. Telkinde bulunmak son derece güçlü bir eylemdir. Hafifçe bir o yana bir bu yana sallanan bir gemide olduğunuzu hayal edin. Korkmuş görünen bir yolcuya gidip hiç de iyi görünmüyorsunuz. Yüzünüz yemyeşil olmuş galiba, sizi deniz tuttu. Sizi kamaranıza götürmemizi ister misiniz dediğinizi düşünün. Yolcunun yüzü bembeyaz olur. Deniz tutmasıyla ilgili böyle bir telkin, yolcunun kendi korkularıyla ve içindeki kötü hisle uyuşacaktır. Onu kendi kamarasına götürmenize izin verir. Oraya vardığında yaptığınız olumsuz telkin bu kişi için bir gerçek haline gelir. Aynı telkine verilen farklı tepkiler. Farklı insanların aynı telkine farklı tepkiler vereceklerini bilmeniz önemlidir. Bunun sebebi onların farklı bilinçaltı şartlanmalarına veya inançlarına sahip olmalarıdır. Diyelim ki gemideki bir yolcu yerine tayfadan birinin yanına gittiniz ve ona "Selam dostum, pek iyi görünmüyorsun. Seni deniz mi tuttu yoksa?" dediniz. Bu denizci mizacına göre ya bu kötü esprinizi güler ya da size defolup gitmenizi söyler. Telkininizin onun üstünde herhangi bir gücü yoktur. Çünkü deniz tutması fikri onun zihninde buna karşı bağışıklığının olmasıyla bağlantılıdır. Dolayısıyla bu sözleriniz onda korku veya endişe değil, tam tersine bir özgüven hissi oluşturur. Telkinin sözlük anlamı birinin aklına bir şey koyma eylemi ya da girişimidir. Telkin, önerilen düşüncenin ya da fikrin düşünüldüğü, kabul edildiği ya da eyleme geçirildiği zihinsel süreçtir. Unutmayın, bir telkin bilinçli zihnin iradesine karşı gelerek kendisini bilinçaltına dayatamaz. Bilinçli zihninizin telkini reddetme gücü vardır.
Örnekteki denizci deniz tutmasından korkmuyordu. Kendisini buna karşı bağışıklı olduğuna inandırmıştı. Bu yüzden de bu olumsuz telkin onda korku yaratacak bir güce sahip değildi. Ama bir önceki örnekteki yolcunun zaten kendisini deniz tutacağı konusunda endişeleri vardı. Dolayısıyla telkininiz onun üzerinde bir etki yaratmıştı. Hepimizin kendi içsel korkuları, inançları ve fikirleri vardır. Bu içsel varsayımlar hayatımızı şekillendirir ve idare eder. Bir telkinin tek başına hiçbir gücü yoktur. Gücünü bunu zihinsel olarak kabul etmenizden alır. Bilinçaltınızın güçleri ancak bu aşamada telkinin doğasına göre hareket etmeye başlar. Bilinçaltı sözünüzü dinler. Kurucusu olduğum Londra Gençlik Forumu, yıllarca seminerler verdim burada. Forumun yöneticisi Doktor Evelyn Fleet, bana ergenlik çağındaki kızı hem insanı sakat bırakabilen eklem iltihabı hem de kötü bir görüntüye ve ağrılara neden olan sedeften muzdarip bir babadan bahsetmişti. Birçok tedavi denemişlerdi ancak doktorların yaptığı hiçbir şey fayda etmiyordu. Adam artık çaresiz durumdaydı. Kendisine ve arkadaşlarına sürekli olarak kızımın iyileştiğini görmek için sağ kolumu verirdim diyordu. Doktor Fleet'in anlattığına göre bu adam bir gün ailesiyle bir araba gezisine çıkmıştı. Arabaları bir başka arabayla çarpışmış ve babanın sağ kolu omuzundan kopmuştu. Hastaneden çıkıp evine geri döndüğünde kızının eklem iltihabının ve deri hastalığının geçtiğini görmüştü. Bilinçaltınıza sadece sizi her anlamda iyileştirici, şifa verici, yükseltici ve ilham verici telkinlerde bulunmaya çok dikkat edin. Unutmayın, bilinçaltınız espriden anlamaz. Dediklerinizi olduğu gibi kabul eder. Ototelkin korkularınız nasıl yok edilir? Ototelkin terimi, insanın kendisine kesin ve belirli bir şey telkin etmesi anlamına gelir. Her araç gibi bu da yanlış kullanıldığında zarar verebilir ama doğru kullanıldığında çok faydalı olabilir. Janet yetenekli genç bir şarkıcıydı. Bir gün bir opera gösterisindeki önemli bir rol için seçmelere çağrıldı. Seçmelere katılmayı çok istemesine rağmen çok da korkuyordu. Daha önceden yönetmenlere şarkı söylediği üç seferde de büyük bir başarısızlığa uğramıştı. Bunun sebebi başarısız olma korkusuydu. Çok hoş bir sesi vardı ama kendisine şarkı söyleme sırası bana geldiğinde sesim berbat çıkacak, rolü asla alamayacağım, beni sevmeyecekler. Seçmelere katıldığıma cesaret etmiş olmama bile hayret edecekler. Seçmelere katılacağım ama başarısız olacağımı da biliyorum deyip duruyordu.
Bilinçaltı bu olumsuz telkinleri bir rica olarak kabul etti. Bunları gerçekleştirmeye ve onun deneyimlerinin arasına katmaya başladı. Bunun nedeni istemsiz bir şekilde kendi kendine yapmış olduğu telkin idi. Korkuları bir süre sonra duygusallık katılmış ve özelleştirilmiş bir gerçeklik haline dönüşüyordu. Bu genç şarkıcı kendisine yaptığı olumsuz telkinlerinin gücünü yenmeyi başardı. Bunu bu telkinleri olumlu telkinlerle karşılık vererek başardı. Günde üç kere tek başına sessiz bir odaya çekildi. Rahat edeceği bir sandalyeye oturdu, gevşedi ve gözlerini yumdu. Zihnini ve bedenini elinden geldiğince sakinleştirdi. Fiziksel atalet, zihinsel pasiflikten yanadır ve zihni telkinlere karşı daha alıcı hale getirir. Janet, korku telkinlerine karşı çıkmak için kendi kendine şunları tekrarladı. Çok güzel şarkı söylüyorum. Dengeli, huzurlu, güven dolu ve sakinim. Odaya her girdiğinde bu cümleyi ağır ağır, alçak sesle ve içten hissederek beş on kez tekrarladı. Aynı şeyi gün boyu üç kez, yatmadan önce de bir kez yaptı. Bir hafta sonra kendisini tamamıyla dengeli ve özgüvenli hissetmeye başlamıştı. O önemli gün gelip çattığında seçmelerde muhteşem bir sınav verdi ve rolü aldı. Ricalarınızı ya da isteklerinizi bilinçaltınıza iletmek için kesin bir plan yapın. Asla yapamam demeyin. Bu korkuyu yenmek için şöyle deyin. Bilinçaltının gücü ile her şeyi başarabilirim. Hafızanızı korumanın yolları. yirmi beş yaşındaki bir kadın, hafıza yeteneğiyle her zaman gurur duymuştu. Herkes gibi o da arada sırada bir takım şeyleri unutuyordu ama buna pek önem vermiyordu. Ancak yaşlandıkça unutkanlık yaşadığı anları fark etmeye ve bu konuda endişelenmeye başladı. Bir şeyi her unuttuğunda kendisine hafızamı yaşım yüzünden kaybediyor olmalıyım dedi. Kendi kendine yaptığı bu olumsuz telkinin sonucu olarak giderek daha çok ismi ve olayı unutmaya başladı. Çaresiz durumdaydı. Neyse ki sonunda kendisine nasıl zarar verdiğini fark etti ve bu süreci tersine çevirmeye karar verdi. Hafızamı kaybediyorum diye düşünmeye başladığı her seferinde kendisini durdurdu. Bundan da öte bilinçli olarak süreci tersine çevirdi. Günde birkaç kez kendisine olumlu telkinler yapmayı denedi ve şöyle dedi. Bugünden itibaren hafızamın her açıdan geliştiğini göreceğim, bilmem gereken her neyse bunu her an her yerde hatırlayabileceğim.
Alacağım etkiler açık ve kesin olacak. Bunları kendiliğinden ve kolaylıkla aklımda tutabileceğim. Hatırlamak istediğim her ne olursa olsun bunlar derhal doğru şekilde zihnimde oluşacak. Her gün hızla daha iyiye gidiyorum. Çok yakında hafızam eskisinden de iyi olacak. Üç haftanın sonunda hafızası normale dönmüştü. Asabiliğini nasıl yendi? Evliliği de kariyeri de ciddi sıkıntıda olan bir adam bana danışmaya gelmişti. Hook, sorunu kronik şekilde asabi ve huysuz olmasıydı. Kendisi de bunun farkındaydı ama biri bu konuyu onunla tartışmaya kalktığında öfke krizine giriyordu. Kendisine sürekli olarak herkesin ona sataştığını ve onlara karşı korunması gerektiğini söylüyordu. Ona bu olumsuz telkinleri bir kenara bırakıp kendisine olumlu telkinlerde bulunmasını tavsiye ettim. Günde birkaç kez sabah, öğlen ve akşamları uyumadan önce şunu tekrarlayacaktı. Bugünden itibaren daha iyi huylu olacağım. Keyif, mutluluk ve neşe hayatımdan eksik olmayacak. Her gün daha da sevecen ve anlayışlı bir kişi oluyorum. Etrafımdaki kişiler için bir keyif ve iyi niyet kaynağı olacağım. Onlara neşe bulaştıracağım. Bu mutlu, neşeli ve keyifli ruh hali artık normal ve doğal ruh halim olmaya başlıyor. O yüzden minnet duyguları içindeyim. Bir ay sonra karısı ve iş arkadaşları onunla geçinmenin ne kadar kolaylaştığını söylediler. Hetero telkin. Hetero telkin terimi bir başka kişiden gelen telkinler anlamına gelir. Her yaşta ve dünyanın her yerinde telkinin gücü, insanoğlunun hayatında ve düşüncelerinde baskın bir rol oynamıştır. Politik öğretiler, dini inançlar ve kültürel geleneklerin hepsi hetero telkinin gücü aracılığıyla gelişir ve devam eder. Telkin kendimizi disiplin altına almak ve kontrol etmek için bir araç olarak kullanılabilir. Ancak aynı zamanda zihnin yasalarını anlamak için eğitim almamış olan kişileri kontrol ve idare etmek için de kullanılabilir. Yapıcı haliyle harika ve muhteşemdir. Olumsuz şekliyle ise zihnin tüm yanıt kalıpları arasında en yıkıcı olanlardan biridir. Sonuçları kalıcı, mutsuzluk, başarısızlık, acı, hastalık ve felaket olabilir. Bu olumsuz telkinlerden herhangi birini kabul ettiğiniz oldu mu? Doğduğumuz günden itibaren hepimiz bir takım olumsuz telkinlerin bombardımanına uğrarız. Nasıl karşı çıkacağımızı bilemediğimiz için de hepsini bilinçsizce kabul ederiz ve onları deneyimlerimiz olarak hayata geçiririz. Olumsuz telkinlere dair bazı örnekler şöyle. Yapamazsın.
Hiçbir zaman bir şey başaramayacaksın. Yapmamalısın. Başarısız olacaksın. Hiç şansın yok. Tamamıyla yanılıyorsun. Bir faydası yok. Önemli olan bildiğin şeyler değil, kimleri tanıdığın. Dünya kötüye gidiyor. Ne faydası var? Kimsenin umurunda değil. Bu kadar çaba sarf etmenin bir anlamı yok. Artık çok yaşlısın. Her şey günbegün kötüye gidiyor. Hayat sonu gelmeyen bir eziyet. Aşk dediğin laftır. Kazanman mümkün değil. Dikkat et. Yoksa çok kötü bir hastalık kapacaksın. Kimseye güvenemezsin. Bu tür hetero telkinleri kabul ettiğiniz takdirde bunların gerçeğe dönüşmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Çocukluğunuzda sizin için önemli olan kişilerin telkinleriyle karşılaştığınızda çaresiz kalmıştınız. Başka ne yapacağınızı bilememiştiniz. Zihnin hem bilinç hem de bilinç dışı seviyeleri olabileceği aklınıza bile gelmeyen bir gizemdi. Ama bir yetişkin olarak artık seçimler yapabiliyorsunuz. Yeniden şartlanma terapisi olan yapıcı telkinleri geçmişte size dayatılan izleri değiştirmek için kullanabilirsiniz. İlk adım, sizi etkileyen hetero telkinlerin farkına varmanızdır. İncelenmedikleri takdirde bunlar özel ve sosyal hayatınızda başarısızlığa neden olan davranışlar yaratabilirler. Kendiniz için yapıcı telkinleriniz hayatınızı çarpıklaştırabilecek, iyi alışkanlıkların gelişimini zorlaştırabilecek, hatta imkansız hale getirebilecek geniş çaplı bir olumsuz sözlü koşullanma yükünden sizi kurtarabilecektir. Olumsuz telkinlerin üstesinden gelebilirsiniz. Elinize bir gazete alın ya da televizyondaki haber kanallarından birini açın. Her gün çaresizlik, korku, endişe, kaygı ve yaklaşan felaketlerin tohumlarını eken düzinelerce haberlerle karşı karşıyasınız. Bunları kabul eder ve içselleştirirseniz, bu korku veren düşünceler yaşama isteğinizi yitirmenize neden olabilir. Ama bunları kabul etmek zorunda olmadığınızı anladığınızda karşınızda bazı seçenekler belirir. İçinizde bilinçaltınıza yapıcı telkinlerde bulunarak tüm bu yıkıcı fikirlere karşı koyabilecek bir güç vardır. İnsanların size karşı olumsuz telkinlerini düzenli olarak kontrol edin. Yıkıcı hetero telkinlerin merhametine kalmanız gerekmiyor. Hepimiz çocukluk, ergenlik ve yetişkinlik dönemimizde bunun sıkıntısını çekmişizdir.
Geriye dönüp baktığınızda ebeveynlerin, arkadaşların, akrabaların, öğretmenlerin ve tanıdıkların bu olumsuz telkin kampanyasına nasıl katkıda bulunduğunu kolaylıkla hatırlayabilirsiniz. Size söylenen şeyleri inceler, bunların arkasında yatan anlamları dikkatle irdelerseniz, birçoğunun bu tür propagandadan fazlası olmadığını görürsünüz. Bunun gizli amacı içinize korku salarak sizi kontrol etmekti ve öyle olmaya da devam etmektedir. Bu hetero telkin süreci her evde, ofiste, fabrikada ve kulüpte devam eder. İnsanların bilerek ya da bilmeyerek size karşı telkinlerinin çoğunun sizi onların dilediği gibi düşünmeye, hissetmeye ve davranmaya ittiğini, sizin için yıkıcı olsa bile bunu kendilerine avantaj sağlayacak şekilde yaptıklarını göreceksiniz.